Şimdi dün borsada anlattık zaten yukarı yönlü bir trend olduğunu, böyle bir trendten bahsetmiştim. Görüldüğü gibi bu trend şu anda devam ediyor ama trend şöyle biraz dar bir bantta olduğu için, yani şöyle düşünün, şu şekilde bir dar bantta olduğu için tepe noktası 9050'ler civarıydı. Yani şuradaki dirence çarptığınız anda bir geri çekilmeyi beklersiniz. Orayı geçtiğinizde bir üstteki direnç 9086 olur. Orayı geçersiniz, artık direnç noktanız o zaman da 9370 olur. Hani şurada başlaması gereken 9500 olması gereken hamleyi en dipte biraz aşağısına 9370 şekline senaryoladıklarını görüyoruz. Bugün biraz geri çekilme olabilir, dikkatli olun o anlamda. 30 dakikalıkta baktığımızda Viop tarafına en azından orada durum ne derseniz, orada da yükselişin devam etmesi gerektiğini, 9915'e geri çekilse bile hareketin devam edeceğini düşünebiliriz. Yukarı yönlü hareketlerin tekrarı olacaktır. Yani geri çekilme bugün olur ama tepkisi de olur. Öyle tamamen bir düşüş hamlesi beklemiyorum.